Ben Neriman. yirmi sekiz yaşındayım. Aynı evin içinde yaşamak bazen duvarların arasında kaybolmak gibiydi. Zamanla o duvarlara kulak kesilmeyi öğrendim. Sessizlikten gelen bir ses vardı çünkü. Ve o sesin sahibi bendeki başka bir kapıyı aralıyordu. İlk ne zaman fark ettiğimi hatırlamıyorum. Ama bir sabah mutfakta sırtımı dönmüşken, arkamda duran gölgenin varlığı içimde tanımlayamadığım bir ürperti bıraktı. Gömleğinin kolunu kıvırırken bile ses çıkarmazdı. Ama ben onun varlığını içimde dolaşan sıcak bir akıntı gibi hissederdim. Sanki iliklerime kadar çektiği bir rüzgar vardı, sadece bana esen. Zamanla göz göze gelmeler uzadı. Bardak verirken ellerimiz neredeyse değmeye başladı. Değmedi. Ama değseydi ne olurdu, hep aklımdaydı. O akşam yağmur yağıyordu. Elektrikler kesildi. Salonun köşesinde bir mum yaktım. Göz göze geldik. O an sanki bir film sahnesindeydim. Mumun alevi yüzüne vurduğunda gözlerinin içi başka şeyler söylüyordu. Yanıma geldi. Fazla konuşmadık. Zaten bazı anlar kelimelere ihtiyaç duymaz. Sadece bakışların dokunuşu yeter. Dizlerimin titrediğini hissettiğimde sandalye bana fazla geldi. Kanepeye geçtim. O da yanıma oturdu. Geriye yaslandığımda omzunun sıcaklığı boynuma dolandı. Başımı çevirsem nefesimiz birbirine karışacaktı. Ama dönmedim. Oysa hissettim. Parmak uçlarının beni tanımak ister gibi yaklaştığını. El değil, sanki yumuşak bir meltemdi tenimde gezinen. Tüm vücudumda yankı bulan bir temas gibiydi. Sonra, sonra zaman durdu. Saat işlemedi, yağmur sustu. Kalbim dışarıdan duyulacak kadar hızlı atıyordu. Gözlerimi kapattım ve onun varlığı bedenimde bir ateş yaktı. Sözcüklere dökülmeyen ama bedenime yazılmış bir şiirdi sanki. Uzun, derin ve suskun. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Yatağımda gözlerim tavanda, ellerim göğsümdeydi. Onun nefesini hala üzerimde hissediyordum. Ve anladım ki bazı anlar yaşanmaz, yaşatılır. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenileriniz benim motive kaynağım. Lütfen bunu eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.